Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Bugün market videosu çekeceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Brokoli fiyatı 2 dolar 44 sent. Şu şekilde demet yeşil soğan 96 sent. Bu şekilde taze fasulye mesela var. Onun da fiyatı 1 dolar 78 sent. Domatesin fiyatı 3 dolar 54 sent. Şu şekilde de domates var. Bunun da fiyatı 1 dolar 48 sent. Ananasın bir tanesi 2 dolar 28 sent. Papayanın libresi 1 dolar 18 sent. Mangonun bir tanesi 1 dolar 28 sent. Avokadonun bir tanesi 2 dolar 23 sent. Şu şekilde patates 5 libre, yaklaşık 2,5 kilo civarı, 2 dolar 78 sent. Şu şekilde olan soğanlar da o da 5 dolar 48 sent. Bu şekilde ekmek çeşitleri var. Fiyatları çeşitine göre değişiyor. Burada da böyle ekmekler var.
Biz genelde bunu tercih ediyoruz. Böyle buğdaylı gibi. Bunun fiyatı 1 dolar. Burada da bu şekilde kurabiyeler var. Mesela şu şekilde bir kurabiye gibi bir şey. 1 dolar 33 sent. Şurada şu şekilde turtalar var. Bunlar da 84 sent. Bunun elmalısı limonlusu oluyor. Elmalısı güzel oluyor. Ben seviyorum. Şu şekilde baget tavuklar var. 6 dolar 38 sent. Mesela şu şekilde göğüsler var. 8 dolar 79 sent. Şöyle göğüs var. 14 dolar 58 sent. Bu şekilde bagetler var. 6 dolar. Burada sandviç hamburger ekmekleri var. Mesela şu şekilde 6 tane mevcut. 4 dolar 97 sent. Şöyle sandviç var. Bunda toplam 8 tane var. Bunun fiyatı da 3 dolar 50 sent. Burada çeşit çeşit markalarına göre farklı sandviç ekmekleri ve hamburger ekmekleri mevcut. Nutellalar, fıstık ezmeleri var. Şu şekilde. Burada en çok tüketilen ve en çok tercih edilen marka bu. Bunun fiyatı hemen bakıyorum 6 dolar 97 sent. Şöyle farklı markaların da mevcut. Burada reçeller var. 4 dolar 24 sent. Şurada Nutellalar var. Büyük boy Nutella 10 dolar 87 sent. Şöyle bal çeşitleri var. Şunun fiyatı 14 dolar 94 sent.
Burada hamburger köfteleri var. Mesela şu dana 32 tane köfte 28 dolar. Bu şekilde var. Bunun içinde 12 tane. Bunun fiyatı 18.97 cent. Burada da pirinçler, makarnalar mevcut. Mesela şu şekilde en çok burada tercih ediliyor. Biz de bunu kullanıyoruz. 5 libre yaklaşık 2,5 kilo 6 dolar 88 cent. Böyle boy boy var. Daha büyük boyu var. Burada makarnalar var. Şu şekilde hazır soslu makarna var mesela. Bunu atıp pişiriyorsun direkt. Soslu bir şekilde. Şöyle Barilla makarnalar 1 dolar 84 cent. Yarım kilo yaklaşık. Böyle farklı markanın var. Mesela bu şekilde çubuk makarna 98 cent. Bu markanın makarnaların hepsi 98 cent. Böyle lazanyaları da var. Burada da domates sosları var. Burada da farklı markaların böyle çeşit çeşit sosları oluyor. Bu markanınki güzel. Karışık olanını alıyoruz biz. Onun fiyatı mesela 4 dolar 23 cent. Şöyle envai çeşit domates sosu mevcut. Burada da makarna sosları var hazır. Pesto, Alfredo. Mesela bunun fiyatı 2 dolar 48 cent. Burada parmesanlar var. Kraft'ın parmesanı 4 dolar 14 cent. Bu markanınki 2 dolar 92 cent. Evet, cips reyonundayız. Bu şekilde Pringles'ın, Doritos'un, Cheetos'un çeşitli cipsleri var. Bunların fiyatları 2 dolar. Şu şekilde Doritos'lar var. Bunlar da 2 dolar.
Şöyle kutu set yapıyorlar mesela. Bu 20 dolar. İleride daha büyük boyutları var. Şöyle mesela büyük boy. 3,5 dolar. Farklı marka. Muz cips. 2 dolar 46 sent. Şundan alalım, bir tane deneyelim. Burada bu şekilde. Bu markanın mesela. Bu marka da Walmart'ın kendi markası. Hani filenin Harras markası gibi. 2 dolar 86 sent bunların fiyatı. Burada cips sosları var. 3 dolar 12 sent. Şöyle şurada Doritoslar vardı. 5 dolar 94 sent. 5 dolar 94 sent ama boyuta bak. Zaten party size yazmışlar. <laughs> Ruffles var. 4 dolar 48 sent. Büyük boyları 5 dolara inmiş. Mesela şu şekilde Walmart'ın kendi markası gene. Antep fıstığı. Bunun fiyatı 6 dolar 62 sent. Burada böyle kuru kayısılar var. Türkiye'den gelmiş. Walmart'ın kendi markası. Bunun da fiyatı 5 dolar 98 sent. Yumurta reyonları. Şu şekilde 18'li yumurta. 5 dolar 87 sent. Mesela böyle yumurtalar var. 12'li. Bu 7 dolar 12 sent. Burada da yine farklı markalar, farklı çeşit yumurtalar var. Burada sütler, kakao, çilekli süt, sade süt. Mesela şu boyut süt 1 galon. Bunun fiyatı 2 dolar 92 sent. Şu şekilde küçük olanı 1 dolar 76 cent. Burada organik sütler var. Mesela şöyle organik süt. Onun fiyatına hemen bakıyorum. 8 dolar 82 sent. Burada da boyut boyut var. Burada su reyonu. Farklı markaların suları var. Burada Walmart'ın kendi markasının suyu var. 40'lısı. Bunun fiyatı 5 dolar 36 sent. Burada da toz şekerler var. Gene Walmart'ın kendi markası. Bunun fiyatı 3 dolar 14 sent. Böyle esmer şekerler var. Pudra şekeri. Ve makyaj reyonları.
Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın atlayıştı. Evet.
Mesela rujların fiyatı bunların 11 dolar 96 sent. Bunlar 5 dolar 97 sent. Pudralar 9 dolar 47 sent. Fondötenler 15 dolar. Burada Elf var. Elf'in fondötenleri de 15 dolar. Şu şekil. Mesela sabitleme pudraları. Bunların da fiyatı 8 dolar.
Evet arkadaşlar, biz genel olarak alışveriş yaptığımız için gıda videosu çektik. Sizin istediğiniz başka bir video, ürün varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onların da videolarını çekip ekleyebiliriz. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler şimdiden.